Delikli Koy plajının alternatifi Kleopatra plajındayız. Bu civarda halk plajları var. Bir de böyle isim kazanmış, ün kazanmış plajlar var. Sertur evlerinin oradan aradan girdiğinizde 800 metre aşağıda böyle bir koy var. Burada yasal olmadan kamp yapabilirsiniz, mangal yapabilirsiniz. Tabii bunlar yasal değil, jandarma veya kolluk kuvvetleri geldiğinde ceza kesebiliyor. Günübirlik gelenler var. Pek fazla popülarite kazanmadığı için Delikli Koyun aynı, yani bir 200-300 metre ilerisinde olmasına rağmen aynı güzellikte ve daha sakin kalıyor. Böyle evler var. Biraz oraları yakından tanıyalım.